Orbital, orbitallerin enerjileri N artı L baş kuantum sayısı ile açısal momentum kuantum sayısının değerinin artmasıyla yükselir. Aynı N artı L değerine sahip olan orbitallerden N değerine büyük olan enerjisi değeri daha büyük olur demiş. Buna göre açısal momentum kuantum sayıları verilmiş. Baş kuantum sayıları burada verilmiş olan orbitallerin enerjilerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi N artı L'sine bakalım. F'nin L değeri kaç? üç. O zaman dört F'nin dört artı üçten yedi. iki S'ye bakalım. Baş kuantum sayımız iki, açısal momentum kuantum sayımız sıfır. iki artı sıfırdan iki. üç D orbitaline bakalım. Baş kuantum sayımız üç. D orbitalinin açısal momentum kuantum sayısı iki. üç artı ikiden beş. beş P'ye bakalım. Baş kuantum sayımız beş. Açısal momentum kuantum sayımız bir. beş artı birden altı. altı S. Baş kuantum sayımız altı. Açısal momentum kuantum sayımızın S olduğu için sıfır, altı. Buna göre büyükten küçüğe doğru olanı en büyük yedi. Yani dört F. Daha sonra iki tane altı var. O halde niye bakacaktık? Aynı değere sahipse baş kuantum sayısı en büyük olan değeri en büyük. dört F, altı S, daha sonra beş P, daha sonra üç D, daha sonra iki S şeklinde olacak. O zaman dört F ile başlayacağız. altı S ile devam edeceğiz. O zaman cevabımız C seçeneği olur diyebiliriz. onuncu soruyla devam ediyoruz. Kuantum sayıları ve elektron bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgelere tanımamıza yardımcı olur demiş kuantum sayıları. Yani aslında kuantum sayısı bir atomun elektronunun e, atom içerisindeki adresini gösteriyor. Baş kuantum sayısı elektron bulunduğu katmanı, açısal momentum kuantum sayısı elektron orbital türünü, manyetik kuantum sayısı M L'de elektronun manyetik alanındaki yönelişini belirtir. Buna göre bir, iki, üç numaralandırılmış kuantum sayıları verilmiş elektronun bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgeler aşağıdakilerden hangisi doğru olarak gösterilmiştir diye soruyor. Şimdi iki, baş kuantum sayısı iki, açısal momentum kuantum sayısı bir, açısal momentum kuantum sayısı sıfır, bir, iki, üç, sıfır ise S, bir ise P, iki ise D, üç ise F orbital olacak. Açısal momentum kuantum sayımız iki. L'si bir, M L'si eksi bir demiş. L'si bir ise P orbitalinden bahsediyor. iki P orbitalinden eksi bir. Bir tane elektron bulunacak. O zaman iki S'nin bulunma ihtimali yok.
iki P'deki elektron da demiyor herhalde ama bir kalsın gene bu. iki P'de sonuçta. Şimdi buraya bakalım. Baş kuantum sayısı dört. Baş kuantum sayısı dört. iki numara. bir numarayı bulduk. iki numara. iki numara da burada. Baş kuantum sayısı o zaman cevabımız çıktı. A seçeneği. Diğerinde baş kuantum sayısı üç. Açısal momentum kuantum sayısı iki ise D orbitali. Bunun dört S orbitaliydi. Bunlar içerisindeki şeyleri, rakamları göstermiş. O zaman cevabımız A seçeneği olacak. on birinci soruyla devam edelim. Bir atomun yarıçapı küçüldükçe son yörüngedeki elektron çekirdek tarafından uygulanan çekim kuvveti artar. Aslında tamam, bu durum atomun elektron verme alma eğilimlerini veya metalik ametalik özelliklerini etkiler demiş. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Atomun yarıçapı arttıkça metalik aktiflik artar. Şimdi bir tane şifre vereyim ben sana. Emachiba. Şimdi bu şifrede E elektron ilgisi, elektron ilgisi, elektron e, negatiflik, M metallik, A ametallik, çap, iyonlaşma enerjisi, bazlık, asitlik, şek-, asitlik şeklinde olacak. Bu dediğimde genellikle olacak. Lütfen buraya kaçırmayalım. Genellikle ifadesi. Elektron ilgisi ve elektronegatiflik aynı yönde artar azalır. Ok yönleri artış istikametidir. Ametallik, iyonlaşma enerjisi, asitlik, bazlık, asitlik bu yönde. Ee, diğerleri de buranın tam tersi istikamette artar diyebiliriz. Tekrar söylüyorum. Okların yönü artış istikametidir. Bilginiz olsun. Soruya devam edelim. Atom yarıçapı arttıkça, atomun yarıçapı arttıkça metalik aktiflik artar demiş. E, aynı yönde artıp azalıyor. E, birinci öncülümüz doğru. Yarıçapı küçük olan atomun yarıçapı büyük olan atoma göre elektron alması daha kolaydır demiş. Şimdi yarıçapı küçük olan atom, yarıçapı büyük olan atom, şimdi elektron alma işi ametali özgüdür. Çaplı ametallik, çaplı ametallik ters orantılı. Çapın arttığı yerde ametallik azalıyor. Burada da bunu söylüyor. Yarıçapı küçük olan atomun yarıçapı küçüldükçe, çapı küçüldükçe yani sağ tarafta oldukça yarıçapı büyük olan atoma göre elektron alması daha kolaydır diyebiliriz. Ters orantılıdır diyor. Ki bunu da burada söyledik. Periyodik sistemde atom yarıçapının azaldığı yönde ametalik aktiflik artar.
Yarıçapın azaldığı yönde e, çap ametallik art, aynen doğru. Çap azaldığı yön, çapın azaldığı yön bu yönün tam tersi ise ametalik aktiflik artar diyebiliriz. Üçüncü öncül doğrudur. Çok da güzel oldu Emaçiba. Tekrar ediyorum. Elektronex, elektronegatiflik, M metallik, A ametallik, Ç çap, I iyonlaşma enerjisi, B bazlık, A asitlik. Ama bu dediklerimin hepsi genellikle. Çünkü periyodik cetvelde birçok istisna mevcuttur. O istisnalar da yer, yeri geldikçe ifade edeceğim zaten. İnşaatta temelden başlanarak üst katlara çıkıldığı gibi inşa etmek Aufbau kuralı. Aufbau. Aufbau inşa etmek demektir. Üst katlara çıkıldığı gibi bir atomun elektronları da düşük enerjili e, orbitalden başlayarak yüksek enerjili orbitallere doğru yerleşir. Şekilde çok elektronlu bir atomda orbital enerji düzeyleri ilgili bu düzeylerdeki orbital sayıları gösterilmiştir. Hangileri doğrudur demiş. Bir orbitalde en fazla iki elektron yerleşebileceğine göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Yani oksijen atomunun ikinci enerji düzeyinde orbitallerinde altı elektron vardır demiş. Şimdi yazalım. bir S iki, iki S iki, iki P dört olacak. iki, dört, dört de burada sekiz. Oksijeninkini yazmış olduk. İkinci enerji düzeyinde altı tane elektronu vardır diyebiliriz. Mangan atomunun üçüncü enerji düzeyindeki orbitallere beş tane elektron yerleşir demiş. Şimdi mangan yapalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D beş. Şimdi üçüncü enerji düzeyi neresi? Dikkat. Bir burada, bir tane burada, bir tane de burada. Toplamda kaç elektron var? iki, altı daha sekiz, beş daha on üç, beş tane değil. Kalsiyum yirmi atomunun dördüncü enerjisinde, dördüncü enerji düzeyindeki orbitallerinde iki tane elektron vardır demiş. Kalsiyum yazalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki. Dördüncü enerji düzeyi. Dördüncü enerji düzeyinde kaç tane elektronu var? iki dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. on üçüncü soruyla devam ediyoruz. Elektronların orbitalleri yerleşme kuralları. Bir orbitale en fazla iki elektron zıt spinli olarak yerleşir. Peki bu kurala biz ne kuralı diyorduk, hatırlıyor musunuz? Hund kuralı diyorduk.
Şu kuralı düzelteyim. Hund değil. Pauli ilkesi diyoruz. Kural düzelttim. Pauli ilkesi. Eş enerjili orbitaller elektronlar önce aynı spinle birer birer yerleşir. Yani şimdi bu Hund kuralı. Bu Hund kuralı. Elektronlar önce en düşük enerjili orbitallere yerleşir ve en düşük enerjili orbitallere dolmadan diğer orbitallere elektron yerleşemez. Ve bu kuralda Aufbau kuralıdır diyebiliriz. Şimdi buna göre aşağıdaki bazı atomlara ait orbital şemaların hangisinde hata yapılmıştır diye soruyor. Şimdi bakalım. Dikkat edelim burada. bir S, iki S, şu üç orbital iki P'nin, üç S'in, şu da üç P'nin. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş. Bir tane elektronumuz eksik. O yüzden e, A seçeneği doğrudur. Toplamda on yedi tane oldu. iki, iki, altı, iki, beş. Şu bir S iki, şu iki S iki, şu iki P üç burada, bir tane de burada dört. iki, dört, sekiz oldu. Buna bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, dikkat üç P dört ama cevabımız C seçeneği ama diyelim. Önce bu orbitalleri önce tek tek yerleşiyordu. Eş enerjili orbitaller elektronlar önce aynı spinle birer birer yerleşir. Şimdi bu orbital boşken bu orbitaller tam dolu olamaz. Öncelikle öncelikle e, bu orbitaller tek tek, daha sonra baştan aynı şurada olduğu gibi öncelikle tek tek dolacak, daha sonra baştan dolacak. Diğerleri herhalde doğru. Gene de bir bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P bir. Bu ifade doğrudur. Bir tane elektronu var zaten burada. Diğerleri tam dolu. E'ye de bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P iki. E, E seçeneği doğrudur. Önce hepsi tek tek yarı dolu olacak. Daha sonra dört, üçten fazla varsa P için e, herhangi birisine zıt spinli olarak yerleşir diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir.
Evet. Atom ve taneciklerin yarıçapları ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Hidrojen atomunun yarıçapı, hidrojen atomunun kovalent yarıçapı, hidrojenin Van der Waals yarıçapı. Şu bir hidrojen molekülü. İki hidrojen molekülünün çekirdekler arasındaki uzaklığı mesafenin yarısına biz ne diyeceğiz? Van der Waals yarıçapı, hidrojen atomunun yarıçapı, hidrojen molekül, hidrojen atomunun yarıçapı, kovalent yarıçapı. İki tane hidrojen atomu yan yana gelmesi lazım burada. Bu da hidrojen atomunun yarıçapıdır diyebiliriz. Atom yarıçapı Van der Waals yarıçapından büyüktür demiş. Şimdi atom yarıçapı burası iken, şu kısımken Van der Waals yarıçapı iki tane hidrojen molekülünün yarıçapı olduğu için şu arada bir şuna göre daha fazla boşluk mevcut. O yüzden dolayı birinci öncül yanlıştır diyebiliriz. Kovalent yarıçap atomik yarıçaptan küçüktür demiş. Şimdi kovalent yarıçapta iki tane e, birer lira gibi düşünürsek burayı birer T L gibi düşünecek olursak bu T L'ler üst üste bastığı için, yani şöyle olduğu için şuradaki mesafenin şuradaki mesafenin şuradaki mesafenin e, şuradaki mesafeye göre daha kısa olacağını, yani buradaki iki çekirdek arasındaki mesafenin yarısı atom yarıçapı olacağı için, kovalent yarıçapı olacağı için şuradaki mesafe şuradaki mesafe şuraya göre biraz daha kısadır. O yüzden dolayı ikinci öncülümüz doğrudur. Van der Waals yarıçapı her zaman diğer yarıçaplardan daha büyüktür diyebiliriz. Kovalent yarıçap o yüzden üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz. Evet. Aşağıda X atomunun koparılan elektron sayısı enerjisi grafiği verilmiştir. Koparılan elektron sayısı buna göre baş grup. Hemen şu ifadeyi gördüğün zaman A grubunu yapıştır. iki A grubu elementidir demiş. Şimdi iyonlaşma enerjileri arasındaki farkın en az üç buçuk kat olduğu yer bize o atomun baş grup elementi ise değerlik elektron sayısını, ayrıca grup numarasını verir diyebiliriz. Birinci iyonla koparılan elektron sayısı bize birinci iyonlaşma bir, birinci elektron için birinci iyonlaşma enerjisini verir. Koparılan elektron sayısı iki. Dikkat edelim burada. Koparılan elektron sayısı iki. Burada dikkat edelim lütfen. Şuna dikkat edelim. İkinci iyonlaşma enerjisi beş yüz. İki tane elektron koparıldığı için beş yüz elliden iki yüze, iki yüzü çıkartacağız. İkinci iyonlaşma enerjisi için üç yüz elli yazacağız. Üçüncü iyonlaşma enerjisi için de diğer iki elektronunkini çıkartacağız.
Üçüncü iyonlaşma enerjisinin içinde bin dokuz yüz elli eksi beş yüz elli bin dört yüz yapacak. Dördüncü iyonla, üçüncü iyonla, dördüncü iyonlaşma enerjisi içinde bin dokuz yüz, üç bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz elliyi çıkarttığımız zaman iki bin olarak karşımıza çıkacak. Şimdi aralarındaki farkın en az üç buçuk kat olduğu yer. iki yüzden bin üç yüz elliye yaklaşık bir nokta yedi kat gibi artmış. Tam katına gerek yok. üç buçuk katın olduğu yeri çizeceğiz. üç yüz elli, e, bin dört yüz arasında dört kat artmış. En az üç buçuk kat olmasını istiyorduk. O yüzden değerlik elektron sayımız iki. Grup numarası grup no iki A'dır. Baş grup olduğu için. S bloğundadır demiş. Şimdi iki A grubu bir ve iki A grubu elementleri S bloğunda yer, S bloğunda yer alır. O yüzden dolayı ikinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü iyonlaşma enerjisinin değeri bin dört yüz demiş. O da doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. Bu bilgilere göre kimyasal türlerin yarıçapları küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Nötr atom elektron verdikçe kalan elektronlar çekirdek tarafından daha güçlü çekileceğinden atom yarıçapı küçülür. Nötr atom elektron aldıkça elektron başına düşen çekirdeğin çekim gücü azalacağından atom yarıçapı büyür. Şimdi şu ifadeyi doğrultmak lazım aslında. Çekirdeğin çekim gücü değişmiyor. Ne değişiyor? Elektron başına düşen elektron başına düşen çekim kuvveti. Çekim kuvveti değişir. Elektron başına düşen çekim kuvveti ile çekirdeğin çekim gücü şimdi şöyle. Şimdi bir atomda kaç tane parçacık var? Proton, nötron, elektron. Şimdi elektron alıp vermeyle proton sayısı değişir mi? E, proton sayısı değişmez. E, proton sayısı değişmiyorsa çekirdeğin çekim gücü neden azalsın? Ha, ama şunu ifade etmiş zaten bize. Elektron başına düşen çekirdeğin çekim gücü azalacağından. Ha, şimdi elektron başına diyorsa okey. Sıkıntı yok. Ee, şimdi burada her birisinin elektron sayısını bulalım. iki, on, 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 on. Şimdi en düşük elektron bundaysa en güçlü çekim de bunda olacak diyebiliriz. Yarıçaplarının küçükten büyüğe. O zaman en küçük tabii ki kim olacak? Azot yedi olacak. E çıktı zaten, cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz.